OyunMerkezinden herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ee, arkadaşlar Dream League Soccer adlı oyunun para hilesini göstereceğim. Android Oyun Club açıklamada verdiğim linkten e, gidiyoruz arkadaşlar. Hmm. Ee, arkadaşlar şu üstteki düğmeye basıyoruz. Alttaki ne işe yarıyor bilmiyorum. Galiba bilgisayar için olanı. Üsttekine basıyoruz. Ee, sonra sizi bir sayfaya yönlendiriyor. on saniye bekliyorsunuz. Sonra yüklenmeye başlıyor. Şöyle yükleniyor şu an, yüzde yirmi beş oldu. Videoyu başlattığımda yüzde üçte hemen durdurayım. Bittiğinde gelirim. Yani beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, yüzde doksan altı yüklendi. yüzde doksan sekiz ve yüzde doksan dokuz. Hadi. yüzde yüz. Evet. Gördüğünüz gibi indirme işlemi tamamlandı diyor. Bu dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Şu uygulama şunlara erişebilecektir. S D kartımın içeriği, S D kartın içeriğini değiştir veya sil. Ee, cihaz hesapları bulma, yaklaşık konum, ağ tabanlı, telefon durumu, kimliğini okuma. Hemen yükleniyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kesinlikle farklı bir dosyayı indirmedim. Yani öyle şeyler denemeyin. Ya istiyorsanız deneyin yani kendi telefonunuzdan ya da riske etmek istiyorsanız. Yani kesinlikle yalan söylemiyorum. Ee, deneyin yani. En fazla ne olabilir yani, değil mi? Şu anda ben burada bunu yapıyorum. yirmi bir abonelik bir kanalım. Ee, yalan söyleyecek değilim. Yani. Bu arada arkadaşlar bugün cumartesi. Ee, yarın kale hemen açıyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamız yüklenmiş. Evet ve bir yazı geliyor, ne yapalım. Tamam Clean Master, tamam. Ee, yükleniyor şu an.
Ee, şu downloading game'de da bayağı uzun sürecek galiba. Ben onu bir durdurayım. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama iki saat sonra yüzde iki oldu. Şaka yapmıyorum. Videoyu başlattığımda e, şeyde <coughs> e, saat birde yarım saat oldu. iki, yüzde iki oldu yani. Neyse durduruyorum. Arkadaşlar biraz daha hızlandı. Tövbe tövbe. Hadi dostum yapabilirsin. Yarısına ulaşabilirsin. Hadi. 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 Yap. Güveniyorum sana. Oha bayağı hızlandı yüklenmesi. Hadi. Evet be yarı ya. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar yüzde doksan sekiz oldu. yüzde doksan dokuz ve hadi be. G G ol be. Şimdi iki saatte bunun yüzde yüz olur. Heh, tamam arkadaşlar sonunda ya. iki saattir bekliyorum ya. Ön ses olabilir, biraz kısayım.
Guaranteed for what's wrong with society. I know
Şu Tosic.
I'm gonna let down the friends I found. I'm gonna fall in with a shallow crowd. I know
Bir dakika ekranı döndürmek zorunda kaldım.
fallacy. Another little pig with a large degree, you know. Do you need time to change your mind? Do you need
Arkadaşlar Recorded by Mobizen yazısı sağ olsun görünmüyor. Ha şimdi görün. Sınırsız para hilemiz oldu arkadaşlar. E, cumartesinde <laughs> videosu çıktı. Hemen amcam kadar transfer yapayım. Neden böyle akraba isimleri kullanıyorum acaba, ben de bilmiyorum. Goalkeepers. Evet.
You can't deal with the way I feel. You want good credit and sex appeal. Oh, well, I got two hands, I can kill a man.
Tamam, Neuer'i alalım.
Breath and get on with the plan. Whoa. There's another one in the setting sun.
Hı. Record by Mobizen yazısı sağ olsun. Hiçbir şey göremiyorum. Hmm. Dört tane defans alacağız. Tamam tamam ya. Al. Ne aldık biz?
Team Management. Neuer'le şu Mondani'ni değiştir. Ve Kompany aldık C B R. Tamam, bir C B R, F B R, F B L ve C B L lazım. Hemen şöyle bir kadroyu oluşturayım. F B L arayalım. Evet. Acaba ne olabilir yani? Çok düşündürüyor bu soru. Evet, yokmuş. seksen ikilik var. Aa, bu Baynes'i ben e, şeyin kariyerini almıştım. Neyse, Baynes'i alalım o zaman. Allah. Tamam. F B R alalım. Bir dakika. Hı. Aga. Alias. C B R lazım bize. Yokmuş. dört yüz beş lira seksen iki var. seksen üç. seksen üç olsun. Tamam, defans da tamam.
Every guess that we take is just a shot in the dark. Unholy desire, and all the trouble we make is only making it hard. Until we sing in the fire, oh please take a look around. Baby, please let your heart out. I'm all alone and I can't wake up if I'm sleeping at all.
A M C. Bir dakika.
Oh, please will you stay here? Baby, I see you what it is you
Uf, gerizekalıdan ne çekiyorum ben ya? Sürekli elinde bir fotoğraf paylaşıyorum mal. Tosic kalsın, Tosic iyi çocuk. Slaveger. Olmadığında M C alalım. M C ve A M C lazım. M C ve A M C alacağız.
All the messes we make won't be swept away. They'll soak in your Skin. And all the stages of fate will get their own one day.
Aa,
Let the changes begin. Oh, please, will you follow me?
Toure.
I wouldn't leave you if you left me. But I'm alone.
M C ve A M C.
Wake up if I'm sleeping at all.
A M L aynen A M L. A M L evet A M L. Güzel A M L. A M L alıyoruz. Di Maria evet.
Like broken glass. Getting drunk in the moonlight, caught in a cat fight and getting ill. Breaking to pieces like broken glass.
Aa, bir dakika, benim bir tane daha almam lazım ya. Ne oldu ya? Hmm. Di Maria bir tane daha M C ve iki tane C S T almam lazım. Bir tane daha M C ve iki tane C S T. Tamam. Aga direkt Ronaldo'yu al. Ronaldo. Video biraz uzun oluyor. on dakikayı geçmiş lan. Oha. Ara. Alaga. Hmm. Messi.
Strain your eyes for daylight, out on a dark night, you let it out. Breaking to pieces
Neymar.
like broken glass.
Tamam.
Getting drunk in the moonlight, and getting ill.
Hemen kadroyu oluşturuyorum.
Breaking to pieces like broken glass.
Yok, orada Neymar'ın yeri.
Oh, breaking to pieces.
Tamamdır. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye. Olmadı. Bye. Bye.